Sucuk doğrarken şu şekil yuvarlak şeklinde değil de tavada daha iyi temas edip daha güzel pişmesi için hafif böyle yan şekilde keserseniz daha lezzetli olacaktır. Aynı şekilde tavaya yağ atmamanızı, sadece sucuğun kendisine atıp biraz kızardıktan sonra hafif su ilave etmenizi öneririm. Bu şekil mozaikli bir yapıya sahip olması lazım sucuğun.